Tire Belediyesi trafik güvenliği ve orman yangınlarına önlem amacıyla kent genelinde çalışmalarını sürdürüyor. Belediye envanterine kazandırılan traktör ve ona bağlı biçme makinesi ile yol kenarlarındaki otlar ve çalıların temizliği devam ediyor. Tire Belediyesi geçtiğimiz günlerde envanterine kattığı traktör ve ona bağlı teleskopik biçme parçalama makinesini hemen faaliyete soktu. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri orman yangınlarına önlem ve trafik güvenliğini sağlamak amacıyla yol kenarında bulunan ot, kargı ve çalıların temizliğine başladı. Yeni sistemle birlikte işçilikten, makine ekipman kullanımından ve zamandan büyük ölçüde tasarruf sağlanarak hizmetler daha kısa sürede ve daha etkili bir şekilde tamamlanacak. İlk çalışma geçtiğimiz gün Tire TOKİ mahallesi arasındaki güzergahta gerçekleştirildi. Yol kenarında bulunan şarampol temizlenerek hem yangın riski azaltıldı hem de yol kenarları daha güvenli hale getirildi.